Günaydın. Yeni videomuza hoş geldiniz. Gidiyoruz okula, hadi.
Aşık ağzınız benden gelmedim.
Ne yaptın sen? Sen üşümüyor musun böyle?
Arkadaşlar, görmek istiyor musunuz nasıl olduğunu? Nasıl tutuyor?
Hij zat ons te koppen, kan me verlaten.
Kestik böyle.
Çok güzel.
Hij zat ons te kop, mam. En hij
Hadi gidelim. Çocuklar okulda bıraktım ve şu an tavuk yem almaya gidiyorum hemen. Çünkü yani hiçbir şey kalmadı. Ondan sonra eve. Bugün planım yok fazla. Bilmiyorum ne yapacağım ya. Bakalım, şimdi ilk yem alayım. Ondan sonra bir düşüneyim. Yemci Ayşe'ye geldik. 25 kilo aldık. Yumurtalık yem. Bekliyorlar. <laughs> Günaydın. Bugün bir fikrim geldi. Bunu hayatımda bir kere denedim ve o zaman da çok kötü <laughs> oldu. Bu belki 12 sene önce. Merenge ya da pavlova, belki duydunuz, yapmak istiyorum. Çok yumurtalarımız var. Ondan <laughs> aklıma geldi. Bak, bitmiyor. Bugün yine yani yine 9 tane geliyor. Ama yine fazla gerek yok. Fazla yumurta lazım değil bu şeye. Bakalım, ben bu tarifte 3 tane yumurta diyor. 3 tane yumurta, 150 gram şeker. Ben o zaman ne yapalım? 1, 2, 3, 6 tane kullanıyorum. Çok mu? Çok olacak. Başlıyorum. Ben bunu neden yapacağım bilmiyorum. Çünkü bu çok kolay bir şey değil yani. Bir hata yaparsan olmayacak. Neyse, bir deneyim. İlk çok önemli bir şey yapacağım. Bu tarif için her şey yağsız olması lazım. Yani mesela burada yağ varsa yumurtanın beyazı fazla büyük olmayacak. Ondan limonla her şeyi temizleyeceğim. Böyle bir şey okudum internette. Bunlar da Bu tarifte sadece yumurtanın beyazı kullanacağız. Ve yani asla küçük bir tane sarı içinde gelirse olmayacak. Ondan böyle bunu da limonla temizledim ilk. Yağsız olsun diye. Böyle. Bak şimdi bu oldu ya. Hemen bu kutuya. Çünkü bir tane hata yaparsan baştan başlayacaksın ve yumurta çöp olur. Şimdi 3 yumurtayla 150 gram şeker oluyor. Ben 6 yumurta kullandım. Ondan 300 gram şeker atacağım. Bir çay kaşığı limon. Demek ki 2 çay kaşığı koyuyorum. Ve 2 çay kaşığı mısır un, nişasta, mısır nişastası pardon, un değil. Benim çay kaşıklarım biraz büyük ya. Biraz şey kafama göre 2. Ben birkaç tane tarifi gördüm internette. Bazen sadece şeker ve yumurta karıştırıyorlar. Ama bu kadın tarifte diyor ki mısır nişastası koysan içinde biraz böyle sakız gibi kalacak. Yani biraz böyle kıvam olacak. <laughs> Anlatmaya çalışıyorum ama ben öyle tatlıları seviyorum diye bu kadına güveniyorum yani. İnşallah olacak. Tamam. Herhalde bitti. Dizeceğim. Ve yine yani önemli bunlar yağsız olsun.
Tamam, ben bir şey düşünüyorum. Çok var. Ondan bir pasta yapacağım. Her şey aynı zamanda fırına gitmesi lazım ve bunu bekletemem birkaç saat. Ondan şu an böyle yapacağım. Bu şekilde. İnşallah olacak. Tamam, şu an böyle. Tabii biraz pis burası. Şurası keseyim. Yani kenarlar yüksek olsun. İçinde biraz şey, çünkü burada süsleneceğiz sonra. Ama şimdi bu şekilde fırına koyacağım. 100 derece ve üst ve alt sıcaklığı. Ve bu çok yavaş pişirecek. 2 ya da 2,5 saat lazım buna. Ya kurutacak yani, pişmeyecek, kurutacak. İnşallah olacak. Çok uğraştım yani. Ben herhalde 20-25 dakika çırptım. Ondan sonra böyle olmaya başladı. Bismillah. Bu tatlının üstünde bir şey yapacaktım ya. Böyle süs. Şimdi ilk bir krema yapacağım. Ve onun için 3 tane yumurtanın sarısı lazım. Demek ki buradan 3 tane çıkartacağım. Yani bak böyle çöpe gitmiyor. Size hızlı bir şekilde göstereyim ya. Bak böyle 65 gram şeker. 3 paket vanilya gidecek. Onu da koyacağım. 3 tane yumurtanın sarısı içinde koyacağım. Karıştıracaksın. Ondan sonra 35 gram un. Onu da karıştıracaksın. İlk bunu yapacağız. Şimdi böyle. Bir tencere içinde yetmez mi? İnşallah yeter. Şimdi hemen göreceğiz. 350 mililitre süt lazım. 300 bu. Şaka gibi ya. Hayatım böyle. Tamam, süt almaya gidiyorum. Böyle olmaz. Hemen 3 tane aldım. Gerek yok ama bak. Süt evde önemli. Şimdi onu bir tencere içinde koyuyoruz.
Ve kaynatacağız. Komple kaynatması gerek yok. Yani böyle hafif kaynatmayı başlarken yangın kapatıyoruz. Yani kaynatmasın yani ama kaynatmaya yakın. Şimdi azıcık süt karıştıracağız. Ve bunu şimdi geri koyacağız. Çok iyi karıştıracağız. Tabii ki. Bak hemen bitiyor. Şimdi streç filmle kapatıyorum ve bunu üstüne bastıracağım. Bak, bunu yaparsan böyle üstüne kaymak gibi bir şey gelmeyecek. Onu istemiyoruz çünkü yani yine çok parça olacak sonra. Böyle soğusun ve ondan sonra buzdolaba. Asena, bakayım öğretmen ne verdi sana? Bayram hediyesi değil mi?
Bak. Bye bye.
Evet. Bu ne? Bu ne?
Para.
Para da verdi.
Bak.
10 TL verdi.
Bak.
Onu nereye koyacağız?
Ben orada arka koyayım.
Ne var evde?
Kumba.
Kumbara. Uy! Koş koş koş, bir daha. Bir daha. Bir daha. Şu an böyle. Şu an 2,5 saat fırında duruyor ama ben daha açmak istemiyorum. <laughs> Korkuyorum yani. Çok önemli bir şey söylemeyi unuttum. Fırın asla açamazsın. Açarsan merengin böyle gibi yani düşebilir. Ondan kontrol edemiyorum. Bu da iyi değil. Bu çok zor bir tatlı. Yani o yüzden. Tamam arkadaşlar, şu an böyle. Burada biraz kontrol ettim. Vallahi hiç bilmem. Yani dışarısı sert olması lazım. İçinde marshmallow gibi olması lazım. Şurası şey koyacağım. Krem şanti. Şu yaptığım şey var ya. Sabahda yaptığım krema var ya, sarı krema. Onu da koyacağım ve üstünde Kiraz. Bak Hollanda'dan bu kirazlar var, duruyor. Oh, çok iyi olacak inşallah. Ve o süsler servisten önce koymamız lazım. Yani şimdi koysam şu sıvı şeyler içinde gider ya. O zaman çok ıslak olacak. Öyle yani her şey mahvolur. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen erken geliyorsun.
Yok ya, şey gelecek ya. Çamaşır dolabı yaptım ya.
He, ondan mı geldin?
O şimdi gelecek. Ikea gibi yaptım.
Hoş geldin. Tamam.
Bugün en azından bayramdan önce yukarısı temizlenir biliyor musun?
Onu hiç dokuma. Onu hiç dokuma.
Niye?
Düşer çünkü.
Ne düşün?
Ben şu an hızlı bir banyo yaptım. Saçlarım çok yağlı oldu diye. Cihat diyor ki akşam da hep beraber camiye gidelim. Orada teravih namazı kılalım. Yani şöyle söyleyeyim, ben daha karar vermedim. Cihat Miraç'la gidecek. Ama ben belki gelmeyebilirim. Yani şöyle bak, ben hiç böyle kalabalık zamanda daha camiye gitmedim. Yani küçük namaz kılmak için ama orada 20 tane rekat, bir de akşam namazı da var 13 rekat. Ben onun için biraz rahatsız hissediyorum. Yani aynı zamanda kızlarım da var yanımda. Çok uzun zaman sürecek, çok kalabalık yerde. Bilmiyorum. Ben herhalde gelmeyeceğim. En azından böyle temiz olacağım. Güzel oldu. Kızlar da şu an banyoda. Miraç da banyo yapacak. Herkes iftardan önce hazır olsun. Ona göre bakalım ne yapacağız. Kızlar da banyo yaptılar ve şimdi çok güzel Asena'nın odasını topluyorlar. Bak burası bir şey oldu. Ve size yalan söylemek istemiyorum arkadaşlar. Burada bir hafta böyle duruyor. Ben bir hafta hiçbir şey demedim. Bak bu Aleyna'nın suçu değil. Bu Asena'nın suçu. Ama Asena için toplamayı biraz zor oluyor. Ablası ona yardım ediyor bak. Ne güzel. Sen bugün nereye gideceksin? Ha?
Hı?
Nereye gidiyorsun sen? Hani?
Orada mı?
Hey! Baksana. Aynı rengi.
Evet.
Çok güzel olmuş. Neredesiniz? Sakladınız mı?
Da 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 da.
Asena? Asena böyle daha iyi değil mi?
Böyle şey
Böyle iyi değil mi? O zaman yani böyle kalsın birazcık. Birkaç gün. Tavuk çok güzel pişmiş. Çok yumuşak oldu. Kedilere de Kadir Gecesi bak. Bugün bak o da geliyor bak.
Gel.
O da çok tatlı bir kedi ya.
Arkadaşlar bak bugün 11 tane yumurta çıktı. Neden sence? Neden? Çünkü sen bugün ne dedin?
Ramazan 11 ayın sultanı.
<laughs> Yok, sen bugün ne yaptın?
Ne yaptım?
Senin çalışanlara yumurta verdin ya.
He, verdi, yumurta götürdüm ya.
Bak bereket, bereket mi demek bu?
Ben veriyorum ki. Tabii ne kadar verirsen o kadar az.
Evet.
Bak Allah'la kimse yarışamaz. Yani sen ne kadar verirsen Allah o kadar geri verir sana.
Çok güzel oldu. Elhamdülillah. Afiyet olsun. Güzel mi kızım?
Ben açayım.
Yavaş, küçük ye. Böyle yeme.
Ben birazdan içeyim. Yemekten sonra içeceğim.
Afiyet olsun. Oldu mu pilav?
Ha.
Çok güzel.
Değil mi? Bakalım nasıl çirkin oldu mu?
Tadına bakayım mı şöyle?
Bekle, bekle.
Bir tane daha bakacağım merak ettim.
Ya bir durur musun?
Bu ne?
Şanti, bilmiyorum. It's probably just sweet and shit.
Bu ne?
Paket bakacağım. İçine gitti ama.
Bir tane daha bakayım şöyle. Koku yok.
Bakayım. Ben tadına bakmadım daha.
Çok güzel. Biz küçükken yiyorduk, alıyorduk ama bak bunda koku yok. Yeni. Bak bu güzel olmuş. Geçen Yolayn'ınki yaptığı 20 kilometreden koku geliyordu.
Aşkım.
Naardwijk'tan koku geliyor. Yolayn.
<laughs> Belki onları ilk defa yaptılar. Hadi bakalım.
O zaman bize niye getiriyor? Bize niye getirdi o zaman?
Wow.
Yedim.
Kijk, het is pizza.
Normalde ben de sevmiyorum.
Mag ik hem proeven?
Bak.
Bakayım.
Oké. Is lekker. Ik pak de kers. Dit is niet eens
İçindeki beyaz ne?
Evet.
kers. Mam, wat is dit?
Oha.
Bu ne?
Die zoete dingen gedaan.
Krema.
Mam.
Olmuyor.
Dit is een lekkere ding wat ik in mijn hoofd heb.
Ya sana hemen.
Arkadaşlar içine bak. Marshmallow gibi olması lazım dedim ya size. Al işte. Olmuş.
Miraç hemen diyor ki is the best things in the world.
Ya.
Het dier.
Her şeye diyor.
Arkadaşlar bak. Size gösterecektim. Bak içinde marshmallow oldu. Hiç yumurtanın kokusu sıfır. Tam oldu.
Ja, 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 ja.
Bu tarifi size verdim ya. Tavsiye ederim.
Mag erkekler için değil mi?
Hı.
Yok. Sana da mı sürdü baba?
Hayır
Teyze.
Evet.
sürmedi.
Kokuma mı?
Gel sana da.
Temizleyeceğim mi? Nasıl?
Böyle şey olsun, parfüm bu.
Su gizeme mi?
Çok güzel.
Sen de istiyor musun?
Ne su gizeme ondaydı?
Gel.
Asra heb je ook? Ruiken?
Çok güzel kokuyor.
O kadar ya. O kadar.
Şimdi burada birlikte namaz kılacağız. Tabii ki ben kadınım, imam değilim ama çocuklar yanıma alacağım ve benim hareketlerimi takip edecekler.
Otur liever.
Druk ik opnieuw Allahu
Asena, wat ben jij knap zeg. He? Aşkım benim.
Ze doet haar ogen Oma.
Gel bakayım. Abraha zei tegen zijn werkers dat ze een groot en prachtig gebouw moesten maken, zodat de Arabieren zijn gebouw zouden bezoeken.
Bakışlarıyla yerde yüzüstü yatan putlarına bakarken Mekke sokaklarına bir ses duyuldu. Muhammed doğdu.
Arkadaşlar dündeki videoyu kapatmayı unuttuk. Çok geç uyuduk, çok yorgunduk. Ama inşallah video beğendiniz. Lütfen beğenmeyi unutmayınız ve bizi takip etmeyi unutmayınız. Ve yarın yine görüşürüz.